Fazla deklarasyon yapmayalım bu noktada. Çünkü biz mesela özellikle Atatürk Cumhuriyet bayramlarımızı işte diğer ulusal günlerimize yönelik olarak bu erkin yapmış olduğu, almış olduğu kararlara çok net tavırlar koyduk. Korkusuzca tavırlar koyduk. Bedel de ödedik ama hiç önemli değil. Ama Gezi eylemleri kendi elindeki kazanımlarını kaybetmiş olan halkın kendini ifade ettiği bir eylemdi. Bu yüzden çok manidardır ve Gezi eylemleri aynı zamanda bence Türkiye'de devrimin başladığı tarihtir. Yatan, yani yoksulluğumuz var, kapitalizm düşüyor, gövde kaybediyor, para kaybediyor ve bu kaybettiği parayla beraber halk da yoksullaşıyor. Bizim için çok akılcı, çok doğru ve gerçekten birlikte olma zamanı. Ama daraltmanın da çok anlamlı olmadığını bir şey söyleyerek bağlayacağım. Hepimizin, bana hasta geliyor, çocuk hastalar geliyor önce. Çocuk hastalar geldiği zaman diyor, daha önce diş hekimine gitti mi? Bunu niye soruyorum biliyor musunuz? Bir travması var mı? Geçmişe yönelik bir travması var mı? Bir mutsuzluğu var mı? Benim ilk aşabileceğim engel nedir? Şimdi biz mevcut AKP iktidarından kurtulmak istiyor muyuz? İstiyoruz değil mi? Peki bu kuvvetin içerisinde bunu da daha çok sınıfsal temelli olarak yapmak istiyor muyuz? İstiyoruz. O zaman niçin sadece sol cephe diye daraltıyoruz? Bakın sadece solcu olmayan, Haziran eylemlerinde gördük. Yani ülkücü hareketleri, bozkurt işaretleriyle de meydanlarda insanlar sisteme tepkilerini koydular. Bizim daha kucaklayıcı olmamızı ben geçmiş travmalarımızı bir kenara bırakarak, yani biliyorsunuz bunu samimiyetle söylüyorum, ondan da şüpheniz olmasın. Biraz daha genişletmenin yollarını arayabilir miyiz, bulabilir miyiz? Sanki o zaman işimiz daha kolay olacak ve Mustafa Kemal'in askerleri o zaman bilimsel sosyalizme inanan insanlar için bir anlam ifade edecek. Çünkü birliktelikte, yani kurtuluş mücadelesinde eğer onu temel alıyorsak, kurtuluş mücadelesinde siyasi, o bir sınıfsal hareketti, kurtuluş hareketiydi. Bu hareketi eğer topyekün yapacaksak o zaman sanki biraz daha tabloyu geniş tutalım, daha davetkar olalım. Mesela örnek vereyim, bana ilginç bir tek yaklaşımla gelindi. Bayraklı Ülkücü İşçiler Derneği geldi. Dediler ki ya Faruk Bey, siz yerelde böyle böyle çalışmalar götürüyorsunuz. Siz ziyaret edebilir miyiz? Şimdi ilginç değil mi? Bakın, ülkücü işçiler, yani işçi hareketi sınıfsal harekettir. Siyasi bir argüman barındırır mı? Barındırmaz. Çünkü taşeron işçisi dediğiniz insan sonuçta nihai olarak bir cemaat mensubu da olabilir. Doğru mu? MHP'li olabilir, CHP'li olabilir, AKP'li olabilir. Ama önemli olan, bizim için önemli olan nedir? İşçi sınıfının hareketini yükseltmek. Tabii ki işçi sınıfının hareketini yükseltmek istediğiniz zaman neyle karşılaşacaksınız? Önünüzde engel nedir? O sermayedir, emperyalizmdir. O zaman işte orada o halkı da o savaşı, o dövüşü hazırlamış oluyorsunuz zihinsel anlamda. Aksi halde onları dışarıda bıraktığınız andan itibaren yalnızlaştırıyorsunuz.
Geldiler, görüştük. Taşeronla ilgili, yani yanımda var mı yok mu bilmiyorum. Varsa sizinle paylaşırım daha sonra. Taşerona karşı inanılmaz savaş açarak açmış cümlelerle geldiler. Bu benim için önemli bir şey. Çünkü taşeron sistemiyle mücadele etmek İşçi Partisi'nin artık şeyi oldu, düsturu oldu. Doğal olarak ben niçin elimin altındaki öyle bir kuvvetten taşerona karşı mücadelede niye göz ardı edeyim, niye onları yok sayayım diye düşünüyorum. Bu dinci karanlıklar. Dinci karanlık zaten aldı başını gidiyor. Ahmet Bey'in de söylediği gibi 1950'lerden bu yana hazırlanmış büyük projelerle ilerledi. Ama bizim üretebileceğimiz, lokalde üretebileceğimiz şeyler var. İşte bir takım daha küçük gruplarla eğitimler, karşılıklı fikir alışverişleri, kızmadan, darılmadan birbirimizi yüceltmek anlamında bunları yapmalıyız ve ben samimiyetle söylüyorum, en büyük belediyelerin eksiğinin de öğrenci yurtlarının, kızlı erkekli öğrenci yurtlarının onlar tarafından üstlenilmemesi ve o öğrencilerin maalesef farklı noktalarda zihin yıkamalara muhatap kalması olarak görüyorum. Bu arada biz madem bir cephe hareketi olarak işin içerisindeyiz, birbirimize değerler katmak istiyoruz. Ben samimi bir istekte bulunacağım. İlçe meclis üyeliği için aranızdan arkadaş istiyorum ben. İşçi Partisi Bayraklı Belediyesi ilçe bunu bir partinin üzerinizden rant sağlaması anlamıyla değil ama yerel meclislerde kendisini ifade etmesi olarak eğer şey görürseniz, uygun görürseniz bundan da mutluluk duyarım diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ağzınıza sağlık.